Hadi. Şu anda kuzu ters geldi arkadaşlar. Ters gelen, yani arka ayaklarından gelen kuzularda mutlaka yanında bulunmanız lazım. Çünkü çok miktarda sıvı yuttuğu için. Evet, şu anda bıraktı kuzuyu. Kuzu çıktı. Kuzu doğal olarak şu an nefes almıyor. Evet. Biz de tesadüfen gördük bu olayı. Zamanla yarış başladı.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amani.
Hızlı olmam lazım. Ne kadar zamandır yattığını bilmiyorum.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Evet, içeriye hızla koş. Önce arıyorum. Hangi kamera olduğunu çünkü yukarıda göremedim tam.
İş baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Evet. Koş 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 koş.
Dönüyorum döneniyorum.
Kuzu son nefesini veriyordu. Artık nefes almıyordu. Çünkü kafasına çara dediğimiz şey dolaşmış. Ağzını tıkamış, burnunu tıkamış. Şimdi ağzına nefes veriyorum. Ağzını bir yandan temizliyorum. O yukarıdan dökülenler hep ağzından dökülüyor o şey. Sıvı. Kalp masajı. Devam. Nefes almaya başlayana kadar devam. Nefes almaya başladı şu an kuzu. Evet. Şu an normale döndü solunum. Şu an annesine bakıyorum, anası nerede diye. Koyun ikiz kuzuladığı için biriyle ilgileniyor. Buna bakmamış. Şu an annesini buluyorum. Evet. Annesini de bulduktan sonra